Oh my God, oh my God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always repping.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Görkem ve bugün sizlerle, sizlerle arkadaşlar çok güzel bir korku oyunu oynayacağız. Gerçekten çok kaliteli ve çok korkunç denilebilecek bir e, harita map. E, internette araştırırken, internette dolaşırken buldum arkadaşlar. E, ve ben de videosunu çekmek istedim. E, siz de lütfen e, gerçekten kork yani korktuysanız e, videoyu beğenmeyi unutmayınız. E, daha çok böyle videolar gelecektir. Bu arada bunları okudum abi, işte kurallar falan filan. E, direkt başlayalım abi biz. E, gerçekten e, ben de neler olacağını merak ediyorum. Spoiler olmasın diye e, hiç resimlerine falan bakmadım. Potato Man Present yapımcısı Potato Man'miş. Patates adam. Abi bu sesler ne? Abi siz de duyuyor musunuz? Steve Reis, Steve ölemez. Abi. This is map heavy jump scares warning. Dikkat diyor. Ee, bu map'te jump scares'ler var diyor. Vallahi abi götümüzün başımızın oynayacağını düşünüyorum. Abi yüklen. Loading. Abi o ses ne? Vallahi abi şu an tüylerim diken diken oldu. Abi. O ne? Ne lan? Ah. Ne oldu? Welcome to the Kate comes the needle. Her neyse. Anam sen kimsin lan? Hey, how are you? Nasılsın? Ee, great, iyiyim ama e, çalışmaya geç kaldım diyor. Abi çok güzel olmuş. Ana. Açılıyor mu bu? Açılmıyor. Ana köpeğine bak. Köpeğine bak. Chest yetişemiyoruz. Anam abi korktum da şunu görüp. Neyse abi çok güzel de ne yapacağız şimdi? Bunları mı kazacağız ha? Seni mi kazacağım ha? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Abi o ses ne? Buraya mı gireceğiz? Abi girdik. Ne oldu? Ah! Ne oldu lan? Şöyle iki ağaç toplu. Ağaç ver abi. Abi ne oldu şu an? Abi çık. Kazımıyorum lan. Demir kazmayı niye? Ana demir kazma yaptık lan. Al geri. Ha. Abi ne oluyor? Abi şu an asansör gibi bir yerdeyiz galiba. Abi. Hah, ışık güzel. Anam sen ne diyorsun? Hey you are late, geç kaldın diyor. Ne yapalım işte. I was a little busy. Ee, bir işimiz vardı falan diyor. Burası buradan mı gideceğiz abi?
Burada yok. Abi insan diamondları niye kapatır ki abi? Kazın işte. Allah billah. Her neyse gidelim abi şöyle hızlı. Anam sen kimsin? Fast, hızlı diyor. Ee, gravel ve e, kömürler bekliyor mu gibisinden bir şey diyor. Abi çok güzel harita değil mi sizce de? Burada ne var? Burada bir yer sanırım, şuradan gideceğiz. Vallahi açıldı abi. Abi öyle. Vallahi şimdiden tırsmaya başladım arkadaşlar. Şu müzik sesleri yüzde tamam abi. Oradan gidilmiyor abi, buradan. Gidecek mi abi? Buradan gidilmiyor. Abi burası ne? Burası ne? Abi ne yapacağız? Açılmıyor chest. Dur sistem, kapı sistemi falan. Bastık. Anam o neydi? O neydi? Abi o neydi? Bir yer mi açıldı? Neresi açıldı? Ah! Lan! Spider! Shit shit. I have been bir spider diyor. E, mağara örümceği diyor. Abi. Abi o neydi lan öyle? <laughs> Abi zaten diyor jumpscare çıkacak diyor. Valla şimdi Andesite ve Obsidian sektör biraz kapalı. Take over. Abi gene mi geldik ya? Abi şunun görüşe bak. Kim buradan gitmek ister ki? Baksanız aşağı. Neyse hadi bismillah deyip e, gidelim. Poison şey diyor, e, zehir, örümceğin zehri e, kötü etkile kötü etkileyecek diyor benim. Neyse abi gidelim şimdi de nereye gidiyoruz şu an biz? Abi şu yavaşlıktan ve körlükten nefret ediyorum. Abi aç. Açıl. Hah, ışık. Git abi. Ne yapacağız? Buraya mı açacağız? Vallahi açıldı abi. Abi ne oluyor? Kan diyor. Ne oldu diyor. What the hell? Ne olmuş burada? Nereden gideceğiz abi? Abi gene başladı körlük. Yok, burası kapalı abi. Burası kapalı. Ne olacak? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Küçük bir sıkıntı oldu. Nerede kalmıştık? Abi bu ne? Oh my god, tamam tamam. Lan sen kimsin? Kim öldürdü lan seni? Adamım. Ne oldu lan burada? Abi karanlığa doğru gidiyoruz. Abi. O ses ne? O ses ne abi? Abi. Ne oldu? Generator light. Işıkları aç. Işıkları aç. Ah!
Abi. Yemin ediyorum. Şu an manyak korktum yemin ediyorum. Abi bir daha çıkma lütfen. Haydi girdi alarm. Alarmı e, çalıştırmamız lazım. Sen öldün mü? Neresi çaldı? Neresi açıldı? Neresi açıldı? Şurası mı açıldı? Şurası açıldı galiba. Abi git. Abi açıl. Açmamış lan. Nereden gideceğiz? Buradan mı gideceğiz abi? Abi biz buradan geldik. Abi. Burası ne? Burası. Abi gene mi asansör? Gidelim bakalım. Abi. Ah. O ses ne? Abi. Abi biraz sesini kısacağım çünkü benim sesim bastırmasın. Ee, abi ne oluyor? Abi ne oluyor? Yükleniyor. Ne yaptınız lan bize? Abi dur. Bizim emmi nefes alıyor bizim emmi. Buradan mı gideceğiz? C X bayağı bir şey diyor ama buradan gideceğiz galiba. Abi çok karanlık. Help, yardım. Yardım edin lan bana. Buradan gidemeyiz. Şuradan geçebilir miyiz lan? Ana geçtik. Abi, abi. Bu ne? M M. Abi ne oluyor? Steve. Steve Reis ölemez. Ah. Burası kilitli abi. Abi şu an ödüm bokuma karışıyor. Abi. Nereden gideceğiz? Bu kanlar ne? Aa. Abi gene bir yere gidiyoruz valla. Abi o ses ne? Abi ses duyuyor musunuz? Abi o ses ne ya? Abi ne yaptınız burada? Ayin, satanist misiniz? Ayin misiniz siz? Nesiniz lan? Oğlum bakın ben Türk'üm lan. Türk mürk demezdi vallahi. Abi nereden gideceğiz? Abi kaldık mı burada biz? Vallahi kaldık abi burada. Ah. O neydi lan? Bizim emmi gene nefes nefes alıyor.
Ah! Ağzına sıçayım. Abi. Ödüm patladı. Abi. Sen kimsin? Abi gene birini kesmişler. Abi bir dakika. Hah. Abi. Abi buradan mı gideceğiz? Abi ben buradan gitmem. Ha buradan gidilmiyorsa iyi. Abi. Kafalar. Abi kafalar var. Omni. Kimsiniz lan siz? Abi. Ah! Hay. Abi şu gökten ceset yağıyor gökten. Abi. Bura nere lan? Abi. Land to die. Öldükten sonra mı garip bir şey. Burası ne? Abi labirent gibi bir yere düştük. Abi. Hayır. Tövbe tövbe. Buradan mı gideceğiz lan? Buradan gideceğiz galiba. Abi. Abi. Burada kaldık mı lan burada? Burası mı? Nereden gideceğiz? Biz buradan gelmedik mi ya? Abi kaldık mı gene burada? Ha, buradan. Git abi. Ah! Of. <laughs> Abi. Bile bile korkuyorum ya. Çıkabil çık çıkacağını bile bile korkuyorum ya. Abi gene geldi Blonto Sage Elevator. Ee, kolu bul. Şey kolunu bul işte. Çalıştırma kolunu da nerede abi? Burası nere? Abi. Elevators. Orada değil, burada değil. Şurası galiba. Abi kesin önüme bir şey çıkacak. Burada değil. Burası ne lan? Abi kuyuya baksana. Abi şu an oyuna odaklanmış durumdayım ve bulduk abi. Çok iyi. Git. Git. Aha burası mı açıldı lan? Burası açıldı galiba. Yok burası değil. Geri döneceğiz abi. Abi. Abi lütfen önüme bir şey çıkma. Lütfen önüme bir şey çıkma.
Nereden gideceğiz? Nereden gideceğiz? Oo, e, az önceki yer kapı vardı, oradan gideceğiz ama oraya ya? Burası mı? Yok, biz buradan geldik. Abi hiç bok görünmüyor ya. Chest açılıyor mu? Açılmıyor chest. Bu da açılmıyor. Ha, ha burası açıldı, doğru. Burası açıldı abi. Ha, madene geldik. Elevator crashed. It does not work. Çalışmıyor. Abi ne oldu lan? Ah! Siz kimsiniz lan? Abi at atlarını asmışlar lan. Oğlum kaç kişisiniz lan siz? Abi elli milyon adam asmışlar. Abi beni de asmasın. Ne yazıyor lan burada? There is no way back. Bu yolun e, geri, geri dönüş yok diyor. Abi o ses ne? Abi siz duyuyor musunuz? Abi ne yapacağız? Kaldık lan burada. Abi. Abi gene önümüze bir şey çıkacak. Abi ses şiddetleniyor. Lan. Siz duyuyor musunuz siz de sesi? Abi. Ne yapacağız? Bitti mi oyun? Ne oldu? Bitti mi? Ha? Abi. Ah. Dur. Kesildi. Ne oldu? Buraya atlanmıyor. Buraya atlanmıyor. Ah! Ay. Abi. Abi şu an ellerim diken diken oldu. Yemin ediyorum size şu an diken diken ellerim. Abi şimdi nereye gideceğiz? Şimdi nereye gideceğiz? Abi şu labirent gibi yerleri sevmiyorum ya. Buradan mı? Buradan değil. Şura galiba. Git abi. Aa, vallahi bura. Yok. Abi burası az önceki yer değil mi? Ne oldu abi? Ne oldu? Ha? Bitti mi lan? Ne oldu? Nereden gideceğiz şimdi? Burası değil. Bu da değil abi. Şurası galiba. Bakalım abi. Abi biz az önce buradan geldik.
Abi. Ah, ah, ah. Abi. Ağzına sıçayım seni onun gibi. Abi bu neydi ya? Abi kafaya bak. Çubuğun üstüne koy. Çubuğun üstünde baş var. Abi şimdi nereden gideceğiz? Buradan mı abi? Evet abi. Yok. Abi. Ne oldu, kaldık mı lan burada? Şu an içim titriyor. Ah. Kapandı. Fuck. Abi o ses ne? Abi şu odaya girilir mi canım yiyeyim ya. Ah. Abi. Her çıkışında içim titriyor yemin ediyorum. Şimdi burası kapalı abi. Burası D M'den gideceğiz. M'den gideceğiz. Abi burası ne? Abi. Can you see me? Beni görebiliyor musun? Ah! Abi. Abi. Ne yapacağız lan biz? Abi gene bir yere attı bizi. Lan. Lan yakıyorlar bizi. Steve Reis ölüyor. Steve Reis ölüyor. Dırırı. Steve Reis. Hayır. Sen kimsin? Abi bizi yakıyorlar, çiğ çiğ yiyecekler. Abi bari tuz atın da tadım iyi çıksın abi. Canım sen ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın lan bize? Abi şu an uyanıyoruz ve hemşire Ekorps Doctor ıı, ka-, ıı, örümcek öldürmüş galiba. Ee, güçlü bir e, toksin verecekmiş. Ee, zehir et, zehirin etkisi galiba öldürmüş mü? Öyle bir şey. Vallahi anlamadım tam. Onun için ne yapabiliriz diyor. Doktor çok geç diyor. Galiba öldük mü abi biz? Ne yaptık lan, öldük mü lan biz? Neredeyiz lan biz? Abi. Ana yatıyorum lan. Yatak oldum. Çık. Kendimi göremiyorum. Abi. Nereye gidiyoruz? Burası galiba hastane abi. Ah! Özgürlük. The end. Bitti abi. Bitti mi gerçekten? Abi şimdi e, vallahi jumpscare çıkarsa küfür ederim abi burada. Bitti abi.
Evet abi gerçekten bitti. Oh abi vallahi çok güzel haritaydı gerçekten. Vay vay bak şu şerefsiz bak. Hep bu şerefsiz The Monster. Şerefsiz. Abi gerçekten çok güzel bir e, haritaydı. Ben çok beğendim. İnşallah siz de izlerken e, korkmuşsunuzdur diyeyim. Ki ben çok korktum. Abi çok güzel bir haritaydı. Eğer ikinci part varsa abi çekerim, onu da araştırmam lazım. Lütfen e, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın lütfen. E, sizleri seviyorum ve hoşçakalın.